Merhaba, Tayland'ın büyüleyici dünyasına hoş geldiniz. Güneydoğu Asya'nın tam ortasında bulunan bu ülke, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle, bir de doğal güzellikleriyle göz kamaştırıyor. Tayland, batısında Myanmar, kuzeyinde Laos, doğusunda Kamboçya ve güneyinde Malezya ile komşudur. Toplamda yaklaşık beş yüz on üç bin yüz yirmi kilometrekare büyüklüğünde olan bu güzel ülkenin büyük bir kısmı tropikal ormanlarla kaplıdır. Batı ve doğu taraflarında dağlar ve platolar bulunurken, orta kısımdaki düzlükler tarım için çok verimli topraklara sahip. Tayland'ın tarihi, milattan önce iki binli yıllara kadar uzanıyor ve on üçüncü yüzyılda kurulan Sukhothai Krallığı ve ardından gelen Ayutthaya Krallığı ile daha da güçlenmiş. on sekizinci yüzyılda ise Bangkok şehri, Rattanakosin Krallığı'nın başkenti olmuş. Budizmin derin etkilerini taşıyan Tayland kültürü, sayısız tapınak ve dini yapıyla zenginleşmiş. Özellikle Bangkok'ta bulunan Wat Phra Kaew, Wat Arun ve Wat Pho gibi tapınaklar kesinlikle görülmesi gereken yerler arasında. Tayland ekonomisi, tarım, turizm ve hizmet sektörlerine dayanıyor. Pirinç, kauçuk, şeker kamışı ve deniz ürünleri gibi tarımsal ürünler, Tayland'ın en önemli ihracat kaynaklarını oluşturuyor. Turizm, Tayland ekonomisinin can damarı diyebiliriz. Her yıl milyonlarca turist, Tayland'ın doğal güzelliklerini, tarihi yerlerini ve egzotik plajlarını görmek için buraya akın ediyor. Bangkok, Chiang Mai, Phuket ve Pattaya gibi şehirler, turistlerin en çok ziyaret ettiği yerler arasında. Güneydeki tropikal adalar ise, bembeyaz kumlu plajları ve berrak deniziyle ünlü. Phuket, Koh Samui ve Krabi gibi adalar, su sporları ve dalış yapmak için harika yerler. Tayland mutfağı denince akla gelen ilk şey, baharatlı, tatlı, ekşi ve tuzlu tatların ustalıkla harmanlanmış olmasıdır. Pad Thai, Tom Yum çorbası, Som Tum salatası ve Massaman curry gibi yemekler, dünya çapında üne sahip Tayland lezzetlerinden sadece birkaçı. Tayland halkı, misafirperverliği ve sıcakkanlılığı ile bilinir. Ülkenin resmi dili Taycadır. Ancak İngilizce de özellikle turistik bölgelerde ve gençler arasında yaygın olarak konuşulur. Tayland, zengin tarihi, çeşitli kültürü, doğal güzellikleri ve lezzetli mutfağı ile Güneydoğu Asya'nın incisi olarak kabul edilir. Tayland'ı ziyaret edenler, hem modern hem de geleneksel yaşam tarzlarının iç içe geçtiği bu büyüleyici ülkede unutamayacakları bir deneyim yaşarlar.